Razor sharp like a knife.
Merhaba arkadaşlar, Papers, Please'in 3, pardon 3 diyorum ya. İkinci bölümüne hoş geldiniz. İkinci bölümünde kaldığımız yerden, yani dördüncü günden devam ediyoruz. Hadi hayırlısı. Başlıyoruz. Bakalım hangi Kasım 26 1982. Evet. Başlayalım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. İlk kişi. Evraklar lütfen. Giriş amacınız nedir? Yalnızca ziyaret. Ne kadar süreyle? 2 ay duracağım. Bakalım 2 aylık mı? Aynen doğru. Bakın bitiş tarihiyle. Veriler uyuşuyormuş. Bundan da zaten uyuşmasına gerek yok. Amaç ziyaret. Bundan bu uyuşuyor. Veriler uyuşuyor. Bundan bunun veriler uyuşuyor mu? Veriler uyuşuyor. Tamam, bu birader geçebilir. Artık oyunu oynaya oynaya geliştim yani. Sıradaki kişi gelsin. Evraklar lütfen. Giriş amacınız nedir? Arkadaşımı ziyaret edeceğim. Ne kadar süreyle? 12 hafta kalacağım. Of, yine düz hesap desene ya. 3 ay işte. 7, 14. Aynen doğru. Bu diyor alakasız lan bu öl. Sorgulasana. Parmak izini verdik. Tamam mı? Eşleşmeli miydi? Bakayım mı? Bakayım. Aynı gibi gözükmüyor. Kusura bakma hanımefendi. Biz size onay veremeyeceğiz. Belginizi alın. Güle güle. Ya ne serbest ya. Valla evraklar lütfen. Bende hiçbir şey yok. Genç amacınız dedi. Ne bileyim ziyaret falan. Birkaç gün diyor. Tamam. Eller uyuşuyor. Bayan mı lan bu? İyi, bunda bir sıkıntı gözükmüyor. Bunu onayı verelim, çakalım, gönderelim. Haydi görüşürüz. Problem çıkartmayın.
Ne eksik ki ya? Aa, artık şey de var değil mi? Doğru. Unuttum ya. Kusura bakmayın, unuttum çünkü onu yeni şeyine gelmişti. Ama gelen amacınız nedir? Ülkeye gireceğim ne kadar süreyle? 30 gün sürecek. Giriş bileti artık yeterli değil. Devamı. Kural kitabında bu belgeleri detaylı bir bölüm eklemiştir. Bütün kontrol edin. Üçü de lazım demek ya. Aynen böyle. Tamam. Buna onayı verelim ve gönderelim. Buyurun. İyi günler hanımefendi. Aa, uf ya. Vallahi çok detaylı yerden soruyorlar. Yani insan zor buluyor gerçekten. Bunları dikkatlice okumak lazım. Evraklar lütfen. Giriş amacınız nedir? Sinirli acından 6 ay. 6 ay evet. Yalnız bunun süresine bakalım bir. Bir dakika. Şöyle aynen. Hı. Kusura bakmayın, bizim evde çocuklar hasta. Veremeyeceğim. Buyurun. Lanet olsun. Zaten yabancıların klasik lafıdır. Lanet olsun. Evraklar lütfen. Geliş amacınız nedir? Arkadaşı ziyaret edeceğim. Ne kadar süreyle? 30 gün. Ziyaret aynen. Bir ay. Bunda hiçbir şey yok ha bak. Bence %100 emin. Aa, var. Süresi dolmuş. Verelim geçsin. Sıradaki gelsin. Sanırım Papers, Please 2 bölüm olacak. Ya da 3 bölüm de olabilir, bilmiyorum. Videoları da yorum atarsınız. Dediğim gibi. Bundan bu aynı mı? Bir dakika. Veriler uyuşuyor diyor. Hayret, nasıl uyuşuyor lan? Boyu kaç bunun? 1.80. Doğru. 8 kilo doğum alakalı. Yani doğum tarihiyle alakalı olmasına gerek yok da. Bakayım bir. Erkek. Tamam ya, bunda pek bir sıkıntı gözükmüyor aslında ama. Onay verelim geçsin. Zavallı adam ne?
Kesin yani. Aa evet, bir şey olmadı, evet güzel. Heh, bizim tinercinin pezevengi geldi. Lan bu ne lan, böyle çakmacılık olur mu lan? Yuh anasını satayım, bari adam gibi yazsa. E erkek yerine E harfi koysaydın. Ulan ya böyle mallar yok ya vallahi. Yani ne sana değil onay monay bile vermem ya. Yani o kadar saçma, beni bile saçmalattırdı çünkü. Bak bunu bak, uyuşuyor mu diye kontrol bile edilmez yani bu o derece. Tipe bak ya. Abi bir git ya vallahi bir git ya. Anladım, pasaportunu sevmedin, daha iyi seni tekrar geleceğim. Git Allah'ını seviyorsan bir daha gelme, lanet olsun ya. Allah'ım ya ne mallar var ya. Evraklar lütfen non hoş geldi. Ne oluyor lan? Bir yerden sesler geliyor. Hı, neyse gitti. Hemen bakalım, veriler uyuşuyor. Doğumdan zaten uyuşmasına gerek yok. Aynı tip. Evet. Beyefendiyi de gönderebiliriz. Onaylayalım. Bir gün daha yaparız ve sonra şeyi kapatabiliriz videoyu. Ya da iki gün olabilir, bilmiyorum. İlerleyen zamanlarda bakacağım. Kimlik kartı geçersiz bölge. Ona da vallahi çok sıkıntılı ya. Gittikçe zorlaşıyor oyun. Kira arttı ha. Ama bir kere eksi 5 puan, eksi 5 dolar kazanmak ne demek ya? Ne diyor? Aa, suç karşı terör doktor diyor bilmem ne. Ailen köye geri dönecek. Borçlar ödenene kadar tutuklusun. Hemen yerine evin. Hazır astronot bilmem ne. Bakalım ne olacak. Bilmem ne bilmem ne geç. Hikaye. Yine kaldığımız dördüncü günden devam edeceğiz. Sanırım dördüncü günü çok iyi bir şekilde tamamlamam lazım benim. Çünkü yani sanırım başarısız olduk. Çünkü orada da öyle diyor. Bu sefer işi bitiriyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Hanımefendiyi gönderin. Evet. Problem çıkarmayın. Geç sen de.
Sıradaki kişi gelsin. Evrak Tinerci yerine geçmiş. Gelecek amacım nedir? Karımı almaya geldim. Göç. Karısını almaya gelmiş. Onay vermem ben bu herife. Bir bakayım mı? Göç karısını almaya gel. Bir dakika. Şunu bir okuyabileyim. Geleceğimiz nedir? Karımla yaşamaya geldim. Ha. Tamam, bu odan onay. Çünkü artık her şeye dikkatlice bakıyorum. Yoksa kiralar arttığı için bizi şey atacaklar. Hapishaneye. Evraklar lütfen. Geliş amacınız nedir? Ne bileyim, ziyaret ne kadar? Birkaç gün. Şeyler eksik. Onu ölsem geçiş vermem zaten. Tipe baksana. Saçmalık. Aynen, iyi ki. Çakma yapmış demek ki pezevenk. Epey para verdim diyor. Evraklar lütfen. Geliş amacınız nedir? Çalışma. Ne kadar süreyle? 60 gün. 2 ay yani, evet. Soralım hemen. Biz de meşgulüz hanımefendi, buyurun. Ve devam edin. Sıradaki kişi gelsin. Bugün hiç ceza almadık. İnşallah almayız. Evraklar lütfen. Geliş amacınız nedir? Sinirli acımdan o kadar sevdim. Oğlumu ziyaret edeceğim. 6 yıldır ne kadar sürüyor? 6 ay. Oğlunu ziyaret edecek. Kesin bunda bir şey var. Aynen. Kusura bakmayın. Hanımefendi, sizi oğlunuzla görüştüremeyeceğiz. Lanet olsun. Sıradaki kişi gelsin. Evet. Evraklar. Tamam. Bakalım. Şunu, pardon, yanlış. Evler uyuşuyor, tamam. Bir dakika. Aynen böyle bölge var. Şu Funke. Neyse geçelim. Kendi ülkesine gelmiş zaten, o yüzden kartı vardı. Evet. İkinci kişi. Evraklar lütfen. Alalım. Geliş amacınız nedir? Çalışma ne kadar süreyle? 30 gün duracağım.
İyi tamam, bu da geçebilir. Evet. Verelim şunları, gönderelim. Ne diyor? Geçersiz isim. Aa isim. Ya bu gerizekalı ne mi geldi ya? Çakma belgeyle tam bir mal ya. Ya birader hadi yürü yürü ya. Bizi meşgul etme ya. Daha iyisi de bir daha gelme, Allah belanı versin ya. Bir daha gelme ya. Tipe bak. Ha. Markel. Markel. Tamam. Bakalım zaman falan dolmuş mu? Bir dakika, pardon yanlış oldu. Şununla şunu. Ha. Evet ha. Veriler uyuşuyordu tamam. Evet, bu beyefendiyi de gönderelim. Onayı verdik, gönderdik. Belgeleri hazırlayın. Sıradaki umarım bugün kalası bir geçersiz doğum günü. Kontrol ettirdik. Allah'ım ya, saçmalığa bak ya, sadece ziyaret ne kadar sürüyor? 14 gün. Bir dakika dur, bundan bu alakalı değil diyor herhalde. Veriler uyuşuyor tamam. Veriler uyuşuyor. Erkek. Tamam. Bunların sıkıntı gözükmüyor. Problem çıkarmıyor. Peki. Peki abi, problem çıkartmayız. Evraklar lütfen. Gözlük takmış, aklı başı başka yerlerde. Saça bak. Bununla bu sen misin Allah'ını seviyorsan ya. Adayın parmak izleri ve bilgileri. Adı, ikinci adı eşleşmelidir. Bakalım eşleşiyor mu? Bir dakika şöyle yapsak. Şöyle gidiyor onunki, tamam, şöyle öyle evet. Burada bir tane var. Tamam ya, bunda sıkıntı yok. Bunu gönderelim. Tamam. Evraklar lütfen. Geliş amacınız nedir? Ülkeme geçeceği 14 gün tamam.
Şöyle şundan şunu da. Veriler uyuşuyor. Veriler uyuşuyor. Kadın Melina. Melina belki, evet. Yaşasın astronot mudur nedir? Ailenin ihtiyacı ve kira arttı. Sıfır ha. İnşallah bu sefer. Aynen ha. Evet. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitireceğim. Neden diye sorarsanız Papers, Please videoları kısa olacak. Dediğim gibi 2 gün yapacağım. Birinci günü tamamladık, tamamlayamadık. İkinci tekrar o videoyu tekrarladığım için 2 gün oldu. Dediğim gibi bir sonraki videoyla karşınızdayım. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz like, beğendiyseniz dislike yapmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.